Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle bir kartlarımıza bakalım. Balık burçları için. Evet. Alttakinden başlayalım. Şimdi bir şey kafanı ya çok kurcalıyor ya da böyle hani şey sürekli iş iş iş, hani hayatına vakit kalmıyor gibi ya da sürekli her yere sen yetişmeye çalışıyorsun gibi. Böyle bir enerji var sanki sevgili balık burçları. Bir şey seni çok meşgul ediyor. İster hayatını yani fiziksel anlamda, ister kafanı kurcalayan. Anlatabildim mi? Yani aynı anda birçok şeyi düşünmek ve halletmek zorunda olduğun bir enerji var gibi gözüküyor. Seçimler, tercih yapmakta zorlanıyor olabilirsin bir konuyla ilgili. Tabii ki kiminiz için partner ya da partner adayı ile ilgili tabii ki olabilir. Ya da işin içinde bir şekilde sevgi bağı hissettiğin bir kişiyle ilgili tabii ki olabilir arkadaşlar ama genel itibariyle sonuçta evet senin için önemli bir konu, tamam mı, bu kişi ya da konu. Fakat burada bir gelgitlerim var. Sanki sürekli yani şu olursa ama bu da olur, ama bu da olursa bu da olur. Ama şu olma, yani anlatabildim mi? İşin içinden çıkamıyorsun sanki. Seçenekler arasında kaybolmuşsun. Artık hani böyle bir devreler yanmış gibi gelgitler, bir takım endişeler, korkular. Böyle bir enerji var sanki sevgili balık burçları. Şu kılıç şövalyesine bir kart alacağım. Burada karar vermeni kolaylaştıracak bir gelişme olabilir. Ya da senin gözünün içine sokuluyordur bazı şartlar ama hani sen ilk etapta belki de görmekte zorlanıyor olabilirsin. Büyük arkana aşık, büyük arkana adalet kartı. Bak burada şey var ya, biri seninle barışmak için geliyor sanki. Ya da senin için aslında sevdiğin, önem verdiğin bir şeyle ilgili sana güzel bir teklifle geliyor. Ama senin burada bir gelgitin var. Çok önemli bir konu senin açından. 3 tane büyük arkanımız var sevgili balıklar. Neyi seçeceğini bilmiyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Sürekli şunu yaparsan bu olur ama bunu yaparsan bu da olabilir modundasın. Anlatabildim mi? Sürekli bir hesap, kitap. Bak arkasında görüyor musun? Matematik sembolleri var ve aşıklar da zaten bir aynı zamanda seçim yapabilmek, tercih yapabilmektir. Burada büyük bir çoğunluğunuz için biri senden bir özür dilemeye, seninle bir barış sağlamaya, senin ya da herhangi bir şekilde bir ilişki, bir dinamik içerisinde olumlu anlamda olabilmekle ilgili gelebilir. Fakat senin bunu değerlendirme konusunda açıkçası gelgitlerin ve ne yapacağın konusunda kararsızlığın olabilir gibi. Öyle bir enerji arkadaşlar. Biraz korkular ve endişeler var çünkü. Şu aşıklara bir kart alalım.
Kupa sekizlisi. Bak bu sanki arana mesafe giren biri. Aranıza 8 sayısı önemli. Tekrar senin hayatına geri dönmek istiyor biri arkadaşlar. Ya da uzak biri. Yani pek senin kanın kaynamadı ama senin ne bileyim herhangi bir şekilde arkadaş olmak isteyen, seninle bir sohbet etmek isteyen biri. Ama sen bir işkilleniyorsun, tam güvenmiyorsun. Bilmiyorum hayatımda bir kişiye daha yer açacak yer var mı diyorsun. Böyle bir enerji sanki. Ama özellikle küs ya da kırgın olduğun biri olabilir. Kupa sekizlisine bir kart daha alacağım arkadaşlar. Senin tavrını görmek istiyorum. Tılsım altılısı. 6 sayısı önemli. Buna karşılık vermeyi seçebilirsiniz orada olsa. Ben böyle bir enerji alıyorum buradan. Aşıklarımız 6, seçim ve tercih yapmak, karşılıklı paylaşım, eşit paylaşım, tılsım altılısı. Sen sanki buna karşılık vereceksin. Ama bu karar vermek senin için çok zor olacak sevgili balık burçları. İkinci sıraya bakalım. Şimdi yılan kartımız <coughs> pardon, birçok anlama gelebilir arkadaşlar. Çok değişik, birbirinden bağlantısız anlamları olduğu için öncelikle bir kartlarıma bakmak istiyorum. Tılsım ikilisi, tılsım yedilisi, kılıç altılısı. Şimdi bu uzakları ilgilendiren bir durumla ilgili olabilir. Bir şeyle ilgili yine karar vermen gereken bir durum olabilir. Tamam mı? Bekliyorsun. Henüz karar vermeye acele etmiyorsun sanki. Çünkü ikilemlerin ve tereddütlerin var. Ve açıkçası ben ya bunun üst sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu üst sırayla bağlantılı tereddütlerin, bak ayın altında tılsım ikilisi var, görüyor musun? Ve tılsım altılısı, tılsım yedilisi. Ardışık sayılar. Ve yine bir altı olan bak kılıç altılısı, burada büyük arkan aşıklar ve tılsım altılısı var. Ben bu iki sıranın birbirleriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Biri ya da birilerine şans vermek, aradaki enerjiyi iyileştirmek ile ilgili tereddütlerim var. Fakat bu yolda açıkçası birleşme yolunda kararlar alınabilir gibi. O yüzden tılsım yedilisine bir kart alacağım. Uzakları yakın yapmakla ilgili. Bunun altında da kupa sekizlisi vardı hatırlarsanız. Büyük Arkana Azize. İki sayısı önemli arkadaşlar.
Burada özellikle içsel bilgeliği, içgüdüler, rüyalar, sezgiler, tecrübeler, bütün bunların karışımıyla hareket etme isteği içerisinde olabilirsin. Bu kişi her kimse aranda özel bir bağın olduğunu da öncelikle söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bu üst sırayla bağlantılı ve sen bu bağlantıya evet diyeceksin ama belli bir süreden sonra. Belli bir tırnak içerisinde kendine göre bilgelik enerjisinden sonra sevgili arkadaşlar, tılsım altılısı yedisi beklediğin şey geliyor sanki. Beklediğin derken hiçbir şey yapmadığın, düşündüğün, elimden gelen artık ben yaptım dediğin, saldığın sanki bir enerji ve bu sana geliyor sanki. Ama sen hayatını alıp almama konusunda tedirginsin. Böyle bir süreç olacak arkadaşlar. Dediğim gibi birleşme bir yere olacak sanki ama hemen atlamayacaksın. Bir sorgulaman var senin. Bayağı bir sorgulaman var. Üçüncü sıraya bakalım. 3 mü olduk? Bir dakika, 3'sek şuraya koyacağız tabii ki. Niye oraya koydum? Kılıç Kraliçesi. Tamam, kupon. Bak burada hayatında böyle bir sanki artık hani her yer her yerde. Yani evi atıyorum bir aydır temizlemiyorsun. Anladın, batmış her yer. Öyle bir enerji sanki arkadaşlar. Kaçınmışsın, görmezden gelmişsin, hevesin kaçmış belki, hep ertelemişsin. Böyle bir şey. Böyle bir enerji düşüklüğü, bir motivasyonsuzluk, böyle hayatını toparlamakta zorlanma. Bu tarz bir enerji var sanki. Kaotik bir durum, sanki yüzleşmek istemiyorsun gibi. Erteliyorsun. Fakat bu duruma önümüzdeki günlerde daha mantıklı bir yaklaşımın, daha sert bir yaklaşımın olacak. Hatta bu yaklaşım sana dışarıdan birinin telkiniyle gelebilir. Bu kişi hava grubundan biri olabilir. Kendine gel balık burcu, yeter dağıttın ya da şununla ilgili artık bir şey yap balık burcu, bak ipin ucu kaçıyor diye biri seni uyarabilir. Ama bu birçoğunuz için kendi içinizden gelen bir enerji de olabilir arkadaşlar. Her halükarda bir kılıç kraliçesi enerjisi devreye giriyor. Şu dağınıklığı toparlamakla ilgili. Ve bu devreye giriyor ve sen bak toparlıyorsun. Böyle bir enerji var. Şu sona da bir kart. Evet bak kılıç kralı. Görüyor musun? Burada özellikle ben bunun dışarıdan geldiğini düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, yine partner ya da partner adayınla bir sorunlu durum varsa ama ertelenen, işte bir ilişkinizde bir sorun var. Onu üstüne düşüp onu halletmek yerine atıyorum ikiniz de konuşmuyorsunuz. İkiniz de bir şey yapmıyorsunuz. Bak bu ilişki için artık bir şeyler, inisiyatifler alınabilir. Mantık çerçevesinde. Anlatabildim mi? Gereksiz alınganlıklar, gereksiz kıskançlıklar mesela. Hani onların ortadan kalktığı bir süreç de tabii ki olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi hayatında toparlanması gereken bir şey var. Ve bu durumla ilgili Hem içten hem de dıştan gelen telkinlerle birlikte artık toparlanması ve <clears throat> yani oturup kendimize acımaktansa, fazla duygusal takılmaktansa, tembellik ya da yapmaktansa toparlanması gerektiğine inanan bir bilinç ve bu bilinçle hareket etme ve bu dağınıklığı toparlama gibi bir dönem olacak sanki sevgili balık burçları. Böyle bir süreç. Zaman zaman balık burcunun biraz Neptün etkisiyle, bakın önde de içki var. Hani tabii ki herkesin içki içme alışkanlığı olacak diye bir şey yok ama hani biraz böyle bir dağılma, melankoliye biraz meyil. Tabii ki diğer gezegenlerinizin konumu da önemli arkadaşlar ama genel itibariyle böyle bir şey vardır. Ama bunu artık toparlanması gerektiği bilinciyle sanki toparlayacaksın. Böyle bir şey. Çünkü artık ipin ucu kaçtı gidiyor yani. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Vallahi şimdi <laughs> şöyle söyleyeyim. Çok çok potansiyeli yüksek bir enerji seni bekliyor sevgili balık burçları. Bir iş vardır. Potansiyelin ne olduğunu tam olarak göremiyorsundur. Atıyorum bir tohum ekmişsindir ama daha henüz vermemiştir. Bu önümüzdeki günlerde potansiyeli sonuna kadar kullanacağı şekilde talihli güzel gelişmeler olabilir. Bu potansiyel büyüdükçe büyüyebilir ya da daha henüz bu karşına çıkmamıştır. Çok önemli, potansiyeli yüksek bir fırsat karşına çıkabilir. Kadersel bir enerjiyle birlikte. Kılıç dörtlüsü, değnek şövalyesi. Bu sanki uyuyan bir enerji. Hatta şöyle düşün, bir iş kurmak istiyorsun, tamam mı? Ve bu işle ilgili arkadaşlar tabii geleceğini düşünüyorsun, ne olur ne bitmez, verir mi bir şeyler bana gibi bir durağan enerji var burada. Ya da bir yeteneğin var ama potansiyelini sanki kullanmıyorsun. Böyle bir süreç. Bu süreç önümüzdeki günlerde sanki değişiyor sevgili balık burçları. Burada hem kader seni destekleyecek hem de senin de içinde büyük bir ateş ve şevk olacak gibi. Kılıç dörtlüsüne bir kart alalım. Değnek onlusu bak. Şurada 10 sayısı önemli. 10 ve 10. Potansiyelini kullanmanı, açığa çıkarmanı, rahatlamanı, kendine güvenmeni, o şeyi artık ya da hayata geçirmeyi sağlayacak, açıkçası sana şevk veren bir takım gelişmeler olacak gibi gözüküyor.
Ve sen bu potansiyeli sanki değerlendireceksin. Tamam mı? Bu fırsatı sanki değerlendireceksin. Ve onun peşinden gideceksin. İş kurmak mı? Ertelemeyi bırakıyorsun mesela. Çünkü karşına güzel bir fırsat çıkıyor onunla ilgili gibi düşünebilirsin. Ya da hayatın böyle durağan, hiçbir şey görmüyorsun, hiçbir şeyle ilgili potansiyel görmüyorsun. Birden hayat senin karşına çok güzel bir fırsat çıkarabilir. Gelecek vadeden. Ve sen bunun peşinden gidebilirsin. Gitmelisin de. Çünkü bunlar kaçırılmaması gereken fırsatlar. Çünkü bunlar göz ardı edilmemesi gereken yetenekler sevgili arkadaşlar. Bunu değerlendir, kurtulacaksın bu yüklerden ya da rahatlama gelecek hayatına. Öyle söyleyebilirim. Son sıraya bakalım. Büyük arkana ölüm, büyük arkana güç. Önümüzdeki günler biraz senin açından böyle bir gücünü toparlama, kendini şarj etme, özellikle yine fiziksel ya da ruhsal bir rahatsız olduğun bir konu varsa bununla ilgili iyileşmeye çalışma, iyileşmek için biraz dinlenmeliyim, bu yatmadan geçmez deme, onun gibi arkadaşlar. Böyle bir bu zaman, bu mola senin böyle bir gücünü, enerjini toparlayabilmeni sağlayacak gibi gözüküyor. İçsel anlamda bir huzura kavuşabilmeni sağlayacak gibi gözüküyor sevgili balıklar. Şu kupa ikilisine bir kart alacağım. Kılıç üçlüsü. Özellikle bu seni inciten bir konuyla ilgili, yoran, yıpratan ama aslında senin için değerli ve önemli olan bir konuyla ilgili gibi gözüküyor sevgili balıklar. Partner, partner adayınla kavga etmiş olabilirsin. Çok değer verdiğin bir arkadaşınla bir şey olmuş olabilir. Biraz böyle bir molaya çekileceksin. Tamam mı? Üstelemeyeceksin, peşinden koşmayacaksın. Durum buysa tamam arkadaş ben bunu kabulleniyorum diyeceksin. 3 sayısı önemli. Ve gücünü toparlamak, kendinle ilgilenmeye çalışmak, kendine değer vermek, kendini böyle bir pohpohlamak. Anlatabildim mi? Her anlamda kendini ayağa kaldıracak enerjilerle sanki ilgileneceksin. Ve bu da açıkçası sanki bu artık kılıç üçlüsünü her neyle ilgili yaşıyorsan, partner, partner adayı, sevdiğin insan kalp kırıklığı ya da bir şekilde seni incitmiş herhangi bir konuyla ilgili, enerjini düşürmüş herhangi bir konuyla ilgili mola vermek, kendini geri çekmek, şundan fiziksel ya da ruhsal sağlıkla ilgili dahi olabilir. Yani burada kendini iyi hissetmemek olarak da yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bu mola, bu geri çekiliş gücünü toparlaman ve iyileşmen konusunda sana çok büyük bir katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Enerjini toparlayacaksın sevgili balıklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.